Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Enter'a basıldığında mesajın karşı iletilmesi konusunu incelemiştik. Şu an database'den mesajların alınması ve bunun ekrana yazdırılması konusunu işleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, benim mesajlarımı e, yazdırmakla e, sorumlu olan bir state tanımlamak istiyorum ki ben bu state'te mesajlarımı ekrana kolaylıkla yazdırayım. Şöyle messages yazıyorum arkadaşlar. Mesajlarım yani. Şuraya set messages yazıyorum. Ve bu bir array olacak ve ben bu array'i map ile array e, üzerinden her elemanı tekrar edeceğim için e, map e, array olarak ilk olarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi e, madem dışarıdan bir veri alıyoruz arkadaşlar, bunu bir e, A P I'den veri alıyormuş gibi düşünür, düşünürseniz eğer, e, biz bir A P I'den ya da dışarıdan bir veri alımını arkadaşlar useEffect ile yapıyoruz. useEffect. UseEffect'i şöyle yazdığım zaman kısaltılmışını şöyle bir kullanayım. useEffect ile dışarıdan veri alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada bazı ön, ön tanımlı kodlar var. Ben şöyle bir temizleyeyim. Şurada şu ikinci parametreyi şöyle eğer bir silersek bu şu demek. Sadece bir kere sayfa e, yenilendiğinde bu kod çalışsın. Sadece bir kere çalışsın. Sayfayı çalıştırdım, bu çalıştı. Peki e, ben bunun içerisinde mesela deminki gibi bir biraz önceki input yazarsam bu demektir ki input ne zaman değişirse sen bunu o zaman çalıştır. Bu aradaki farktan da kısaca bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlar useEffect'i yazdım. Şimdi bazı temel e, database komutlarını yazacağım. Şimdi birincisi şöyle bir const mesajlarımızı almak için bir değişken tanımlayalım. Download download message messages yazalım. Messages. Evet. Download messages buralar e, bir e, data Firebase kodları arkadaşlar. Firebase database. Bunu zaten hep yazmıştık altta da. Referans olarak da zaten messages e, collection'ını veriyorduk. Hatırlarsanız onu birazdan da göstereyim. Daha çok e, aklımızda kalması için. Şöyle şuraya baktığınız zaman messages şuradan alacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Download mesajı böyle yazdık arkadaşlar. Ve diyoruz ki download message download messages dot on. Arkadaşlar, bu kodları mükemmel anlamanıza gerek yok. Sadece bu işin e, syntax'i diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. On metoduyla value de değeri yani alıyoruz ve buna ikinci parametre olarak bir callback function snapshot adında, snapshot yani anın resmini çek snapshot. Snapshot'la anın resmini çekerken şöyle bir e, ne yazalım? Arrow function yazalım arkadaşlar snapshot'la. Sonra diyoruz ki const all messages, yani bütün mesajlarım, snapshot snapshot snapshot'taki bütün value dediğimiz val fonksiyonu arkadaşlar. Şimdi bize ee, bu val içerisinde ne geldiğini şöyle bir bakalım arkadaşlar. Console dot log all messages diyelim. All messages. Şimdi biz bu şekilde yaptığımızda all messages'da neler var? Şunu şöyle tekrar bir yenilersem, tekrar bir yeniliyorum. Evet, yenilendi. Buna direkt böyle John falan John. Önemli değil isim. Sadece konsol açacağım zaten. Şimdi konsol. Konsolda bir objenin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Objeyi şöyle açtığımda şuradaki e, I D'nin ve içerisindeki mesajların Hey John açıyorum. Hey John. Hey John'u gördünüz arkadaşlar. Burada da Hey John var. Şimdi madem ben bunları böyle e, görebiliyorum arkadaşlar. Şuradaki mesajların text kısmını ben ekrana yazdırabilirim. Ama ondan önce şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi I D'ler ve mesaj birbirinden ayrı. Biz I D'lerin ve mesajların bir arada durduğu bir array oluşturmak zorundayız. Bunu neden yapıyoruz? Bunu ileride bir mesajı sohbetten silmek için kullanacağımız I D'nin fonksiyonun ya da array'in içerisinde olmasını isteriz. Bakın burada farklı. Şöyle bir şey dersem eğer, yani bir fonksiyon yazacağım burada arkadaşlar. Ee, şöyle bir bir tane boş bir şey oluşturalım. Message list diye. Ee, array oluşturalım. Çünkü e, bütün yeni değerlerimizi bunun için atacağız. Bunu nasıl yapacağımızı şu anlatacağım. Const message list diyoruz. Diyorum ki for Let I D in all messages. All messages. Yani buradaki şu all message'ın içerisindeki tüm I D'ler. Yani bu yapıyı biraz aşina olmayabilirsiniz. For, yani şöyle bir şey yaptığımda herhalde aklınızda daha çok kalacaktır diye düşünüyorum. Console log dediğim zaman, şöyle bir I D dediğim zaman arkadaşlar, bakalım yani biz konsolun içindeki tüm I D'ler dediğimizde bu I D'ler ne oluyormuş? Şöyle bir çalıştıralım. Tekrar yenileyelim. İsim önemli değil. Sallıyorum ismi. Baktığınız üzere tüm I D'leri ben gördüm. Yani e, all message'ın içerisindeki tüm e, I D'leri ben bu şekilde alabilirim. Yani bu biraz da objenin bir metodu arkadaşlar. Objelerde genelde oluyor bu. E, bu şekilde I D'leri çektik biz arkadaşlar. Peki şöyle yapsam ne olur peki? Bu bir object olduğuna göre all messages ve I D desem all message'ın içerisindeki I D'ler. Bakalım I D'leri spesifik. Biliyorsunuz object elemanına ulaşmanın bir yolu da kapalı parantezi kullanmaktır. İsim yine önemli değil. Gördüğünüz gibi bütün elemanlarıma ben ulaştım. Benim yapmak istediğim biraz önce gördüğümüzde şimdikini birleştirmek. Onu da şu şekilde yapacağız. Şöyle bir bu, bu görüntüyü unutmanızı istemiyorum. Yani şu görüntüyü unutmanızı istemiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar message list diye bir tane oluşturmuştuk biraz önce yukarıda. Şimdi ona push metodunu kullanarak, ki bir array'e eleman eklemenin yöntemlerinden biridir bu. Diyeceğiz ki push'un içerisinde bir tane böyle bir obje oluştursan, tamam mı? Yani her eleman bir obje olsun bu message list e, array'inin içerisinde ve bunun elemanları sırasıyla I D olsun ve şimdi ben burada I D'nin içerisinde şunu yazarsam arkadaşlar, nasıl ya şöyle, evet, I D bu şekilde yazarsam arkadaşlar şöyle bir e, tuhaflık olacak. Yine ayrı gördüğünüz gibi ben bunların ikisinin aynı küme içerisinde olması istiyorum. Yani virgülle ayrılmalarını istemiyorum. O yüzden de arkadaşlar yani bir şekilde e, tüm elemanların onun içerisine dahil etmenin yolu spread operatörüdür arkadaşlar. Spread operatörü ile ben şunun e, şeyden çıkmasını istiyorum. Yani bu kıvırcık parantezin içerisinde bütün elemanları dışarıya. Spread operatörü yaymak zaten. Yani dışarıya bütün elemanlarını yaydım ve e, bu elemanları yaydıktan sonra arkadaşlar dedim ki I D'yi de aranıza alın. Yani I D'yi de aranıza alın dedim. Ve bunlar artık yeni bir e, obje oldular. Şimdi ya kafanızda çok canlanmadıysa eğer for'dan sonra eğer ben message list yazarsam arkadaşlar List. Evet, message list burada. Şimdi başka bir konsol kalmasın ki tek bu konsol olsun. Şimdi bakalım ne oldu? Biz böyle yazdıktan sonra bakalım ne oldu? Evet, bir rastgele isim girelim. Önemli değil. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I D'm var. Ee, değerlerim nerede? Ee, değerlerim I D message list. Aa, düzeltiyorum. Buraya message list yazdım. <laughs> Düzeltiyorum. All message olacak burası. Yani all message'in içerisindeki I D olacak. Yani kusura bakmayın. Şimdi daha düzgün olacak. İsim önemli değil. Evet, dört tane elemanım geldi. Heh, gördüğünüz üzere arkadaşlar sıfır numaralı elemanın içine baktığınız zaman sırasıyla I D, text, username'i görüyorsunuz. Yani artık ben bunları birleştirdim. Bunlar artık üç elemanı olan bir obje. Yani iki ayrı bir yerde, bir ayrı bir yerdeydi. Ben bunların ikisini de birleştirdim ve tek bir obje yaptım arkadaşlar. Şimdi zaten message list e, bu şekilde bizim gördüğümüz gibi I D'si olan, e, text'i olan, username'i olan bir component oldu. Peki şey e, array oldu. Ben bunu e, set message'la, yani düşünsenize bütün mesajları alacağım diye oluşturduğum bir şey var burada. Ben bu set message ile diyorum ki sen bu message list'i al. Yani tüm mesajlarımı messages'a ben e, eşleştirdim. Şu an set messages artık messages. Yani tüm mesajları ben bu şekilde aldım arkadaşlar. Ee, şöyle bir e, baktığım zaman tamam. Şöyle set messages diyelim. Messages'ı şöyle nereye yazdıralım? Şöyle gelelim. Şuralara. Messages bir e, şey olduğu için arkadaşlar, e, array olduğu için ben bu messages'ı e, yani isterseniz şöyle bir ilk başta bir şuradan bir konsolla görelim. Hani fonksiyonun dışında bir konsolla görelim ki artık message'ım ne olmuş. Ona bir bakalım. Şunu yenileyelim tekrar. A S D diyelim. Bakın messages'larımıza bakın seksen dokuz. İlk başta negatif geldi. Şey boş geldi çünkü ilk değeri boş. Ondan sonra ben değerleri aldım. Değerleri aldıktan sonra messages'ım artık bu. Şimdi ben madem messages'ıma hakimim, o zaman ben messages'larla e, textleri ekrana yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım? Tüm messages'ları alacağım. H T M L içerisinde JavaScript yazacağım için şimdiden kıvırcık parantezimi koydum. Messages e, dot map. Ondan sonra map'in içerisinde e, tüm mesaj, herhangi spesifik message, message diyorum. Yani isterseniz aklımızın bir karışmaması. Item diyelim. İçerisindeki her bir item'ı kastediyorum arkadaşlar. Her bir item Ve arrow function yazdığım zaman arkadaşlar, şöyle bir isterseniz bir P etiketiyle bunları bir görelim. P etiketini şöyle bir yazalım. P, evet, P bir item yazarsam arkadaşlar, şöyle bir e, klavyeyle bugün biraz. Evet, her item'ı, item bir object olduğu için ekrana yazdırmayacağından object elemanını ekrana yazdırmaz. Der ki ne yazdıralım? Item'ın içerisindeki textleri yazdıralım. Item'da text. Çünkü item'ın üç elemanı var. İşte I D, text ve username diye. Biz bir textleri bir ekrana yazdıralım. H H yazalım. Şöyle bir tekrar sat dedim. Yenilemem gerekti. Evet. E, hey nasılsın? Nasılsın? Enter'a basıyorum. dört tane var olan mesajımız arkadaşlar ne yaptı? Bize bu şekilde ulaştı. Şimdi arkadaşlar, madem ben bu mesajları yazabiliyorum bu şekilde, size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biz send message list yazdıktan sonra arkadaşlar, şu artık şu mesajı sil, silmek gerekiyor. Ee, şurada bir er, uyarı vermiş. Ne zaman bir map kullanırsanız arkadaşlar, bu map e, ne yapmalı? E, mesajın her bir elemanına bir I D e, eklemeliyiz. Bu onun anlamına geliyor. Yani bir key eklemeliyiz. Ne zaman? React'tan belki tanıdı, tanı, tanışmış olduğunuz bir hata bu. Yani ne zaman map kullanırsanız kullandığınız her bir item'ın bir key olması gerekiyor. Ve bunun unique olması gerekiyor. Yani hiçbir şeye benzememesi gerekiyor. Yani şöyle yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani e, var bildiğinizi düşünüyorum. Key elemanı verdim. Ben bu P'yi ve spesifik olması istiyorum ya. Zaten hali hazırda bizim itemlarımızın I D'leri zaten unique. Yani bir başkasına benzemiyor. Bu şekilde yaptığımda ismi şöyle bir sallayayım. Geldi ve hataların gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada e, dört tane mesaj var ama yüzlerce mesajın olduğunu düşün. Bir mesaj hanesinde yüzlerce mesaj olduğunu düşünün ve e, bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, mesela Sada A S D bu şekilde bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben ben şöyle yapmasam en son yazdığım mesajı göremeyeceğim. En son yazdığım Yazdığım mesaj. Nerede? Göremiyorum. Normalde mesajlarda böyle olmaz. En son yazdığımız mesajı nasıl görürüz arkadaşlar? Şu şekilde. Bakın böyle yaptığımda görebiliyorum. Ama şimdi ben bunu böyle yapılmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani ben yazdığımda en son otomatik olarak o mesajı görmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için de böyle bir kodumuz var arkadaşlar. Bunu da e, internetten yazdığınız zaman bulabileceğinizi düşünüyorum. Window dot scroll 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 window dot scroll'un içine girdiğiniz zaman bu yani internette hani kısa bir araştırma yaptığınızda karşına çıkacağını çıkacak bir kod arkadaşlar. Document dot body yani scroll at sıfırdan ve document dot body body'nin scroll boyuna scroll boyuna arkadaşlar. Bu şekilde bir kod yazdığımızda ve Enter'a şöyle bir bastığımızda mesela D A S A böyle bir şey yazalım. Gördüğünüz gibi en son mesaja artık otomatik olarak geldik. Bu da önemli bir özellik arkadaşlar. Şimdi ekrana özellik mesajlarımızı yazdırdık. Ee, bir sonraki videoda mesajı kimin yazdığına göre sağda mı olacak? Ben yazarsam mesajlarım sağda olacak. Başkası yazarsa mesajlarım solda olacak. Buna karar verecek bir mekanizma yazacağız. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir video, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz.